Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte sahte lol bebek vs gerçek lol bebek challenge yapacağız.
Evet. Sahte lol bebek ve gerçek lol bebek.
Gerçek lol bebek.
Bu arada arkadaşlar bu açtığımız lol bebeği biz kanalımıza yorum yapan 200 kişi arasından çekilişle belirleyeceğimiz bir kişiye yani kanalımıza hem abone olması gerekiyor hem yorum yapması gerekiyor. İlk 100 kişi arasından seçtiğimiz birisine bu lol bebeği göndermeyi düşünüyoruz. Bu lol bebeği göndereceğiz. Daha doğrusu bu lol bebeği o kişiye hediye edeceğiz. Biz uzun süre oldu bu sahte lol bebeği alalı. Uzun süredir bekliyoruz açmak için.
Bu YouTube kanalımızı açtığımızdan beri bu elimizde bu lol bebek.
Evet, bu elimizde açacağız, açmayı bekliyor. Yani bizim açmamızı bekliyor. İşte bu gerçek lol bebeği almak için belli bir süre gerekti bizim için.
Gerçek lol bebeği almayı bekliyordu.
Ondan sonra gerçek lol bebeği aldık. Yani artık çocukların elinde dolaşa dolaşa içindekileri merak ettikleri için de kutu öyle bir hale gelmiş ki dedim yani bir süre sonra artık herhalde <laughs> kendi kendine açmaya başlayacak.
Kendi kendine.
Kendi kendine açılacak gibi. Çünkü artık kutular falan böyle deforme olmuş. Bir an önce açalım, ben çok merak ediyorum bu sahte lol bebeği. Sen?
Ben hem gerçeği hem sahteyi. Bu arada benimki erkek lol bebek.
Evet, erkek. Bizim daha önce de birkaç tane lol bebek açma deneyimimiz oldu İrem'le. İrem çok seviyordu. Yani bu bizim için çok farklı bir video. Çünkü uzun süredir İrem birkaç senedir izliyor lol bebek videolarını. Çıktıkça da bizden istiyor bu lol bebekleri.
Ve ben hiç erkek lol bebek açmadım.
Evet.
Yani.
Şu an bizim böyle bir video çekmemiz bizim için çok <laughs> önemli ve güzel bir dönem oldu. Çünkü iyi bir etkinlik oldu.
Evet.
Çünkü hep başkalarının açtığını izledik. Şimdi de kendimiz bu lol bebekleri açacağız, bakalım nasıl açacağız.
Açıyorum. Şimdi başlayalım. Önce annem kutusunu açsın.
Evet. Şimdi İrem bana talimatlar verecek. Ben çok iyi bilmiyorum tabii ki lol bebek mevzusunu.
Bantlı çıkmasaydı.
<laughs> İkimiz de aynı şeyleri yapacağız ama sahte lol bebeğin görüyorsunuz bir dışarıda bir kutusu var.
Kutusu var.
Önce o kutunun içinden topu çıkarmamız gerekiyor.
Topunu hiç dokunma. Bir dokunabilir miyim?
Hadi bakalım.
Çok, çok. Önce bir dışını inceleyelim.
Sallanınca ses çıkıyor. Bundan çıkmıyor.
Vay. Evet, şimdi ne yapacağız İremciğim?
Önce ben açıyorum katmanı. Hatta önce bir inceleyelim.
Tamam, inceleyelim hadi.
Sende kaç katman yazıyor? Sende 15 katman. Normalde...
15 katman dediğin 15 tane sürpriz yazıyor.
Aha, bende de 7 sürpriz var.
Yani düşünün, sahte <laughs> gerçekten.
Normalde... Hayır, o gerçeği... Bunun gerçeği normalde dikdörtgen. Onda da 15 sürpriz var.
Ha, onun sahtesini yapmışlar.
Aha.
Anladım. Tamam, şimdi anladım.
Benimki ikinci seri.
Şimdi.
Erkek lol bebeklerin ikinci serisi.
Evet, güzel.
Seninkinde bir şey yazıyor mu?
Benimkinde Blink seri yazıyor yani.
Şurada 3 yazıyor burada.
Evet, Makeover series. Bundan senin vardı.
Hı. Hatta ondan en ultra nadirisi çıkmıştı.
Evet.
Simli olanlar değil. O hem renk değiştiriyordu hem de ultra nadirdi.
Böyle saçı yeşil olan vardı bir tane. Saçları yeşil olan, işte elinde aynası falan var. Büyüteci var. Değil mi?
Hı hı. Hayır, büyüteç bunda değil.
Büyüteç o. Şu.
Ha, ayna o. Şimdi bak.
Ayna mı bu?
Hı, bir tanesi büyüteç. Şimdi başlayalım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle toplarımızı ikimiz de gösterelim açmadan önce. Şu kutumuzu şöyle koyalım.
Ben en çok şu kapak resmindeki erkeği istiyorum.
İkimiz de gösterelim bu kutuları şimdi. Açacağız bakalım nasıl olacak.
Ben en çok şu erkeğin çıkmasını istiyorum. Evet, şimdi başlayalım.
Evet, başlayalım.
Öncelikle ben cırtlatayım fermuar.
Şöyle şurasında bir fermuar var. LOL bebek alan herkes biliyordur ya da LOL bebek videolarını izleyen.
Bu arada erkeği normalde kızlarınkinde yıldız kalp falan var şu fermuarda. Erkeklerinkinde basketbol topu var.
Evet, basketbol topu. Çok güzel yapmışlar.
Şimdi önce ben açayım.
Önce sen mi açacaksın? Sabırsızlanıyorum ben.
İnşallah cırtlar. Cort mu olacaksın?
Zıpladım.
Aha, tam cırtladı bakın.
Yırtılmadan açalım.
Şimdi sen de şurası.
Ben de yapayım mı?
Anneminki pek olmayabilir çünkü sahtelerde olmuyor. Portakal yapacak.
Ben komple hepsini açayım. Çıkmayacak belli ki.
Böyle direkt böyle böyle.
Ha, şöyle oldu benimki. Şöyle cırtlatamadım da ben
Elmayı keser gibi olacak anneminki.
Evet, öyle oluyor. Ben şöyle açıyorum o zaman İrem.
Aha.
Açayım mı? Şöyle.
Ben de açayım.
Şöyle ben bir katman açtım.
Evet, altına yani rengine dair bir şey bulamadım ben.
Topun rengine dair bir şey.
Aha, şuralarında bazen göz.
Bir şey belli değil. Sürpriz işte, sürpriz.
Evet. Benim mesajım çıktı.
Şimdi benim bir katman daha var. Ben o katmanı da açacağım.
Aa, bu arada anneminki mavi.
Evet, mavi.
Kızlardan mavi.
Açıyorum bu katmanı da ben. Açayım mı?
Aa, bu sefer olmadı.
Ne olmadı?
Şey yapamadım, cırtlatamadım. Benden hangi renk çıkıyor?
Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlı değil mi bunu açması?
Aa, burada gözüküyor. Normal.
Bunlar neydi İremciğim?
Bunlar da stickerlar.
Bunlar da mı ipucu?
Hayır, bunlar sticker. Renk değiştirme, kusma, ağlama ve altına yapma stickerları. Bunları çıkarıp yapıştırabiliyoruz.
Ha.
Bunları şöyle koyalım.
Şöyle koyalım. Şöyle.
Şimdi annem açtı mı?
Ben bir tane daha açarsam zaten benimki tamamen açılmış oluyor. Açayım istersen.
Evet. Bu arada arkadaşlar benimki pembeymiş. Burada yırtılmış, burası gözüküyor.
Neyi pembe? Topu mu?
Hı hı, topu pembe.
Aa, çok enteresan ya. Ne yapalım şimdi? Devam edelim açmaya. Sende miydi sıra?
Hı hı.
Aç bakalım.
Yine olmadı yani. Evet, bakın pembe gibi.
Pembe değil de turuncu gibi yani sanki.
Ha, turuncuyla pembe arası bir şey. Ana kaldı bir. Hı. Bakın. Evet, şimdi senin daha katmanın var mı?
Bir tane benim şeyim kaldı. Poşetim.
Ya bir tane kalmış, o da hatalı ama hatalı olmasaymış benimki çok güzel cırtlayacakmış. Onu fark ettim.
Niye hatalı oldu ki?
Hayır, hatalı değil de orası yırtılmış. Katmanlarında da bebekler bir şeyler söylüyor.
Tamam, şimdi bence bunu aynı anda açmalıyız.
Tamam, ben anladım.
Son katman çünkü.
Ama önce yapılı... Ben açtım mı?
<laughs> Tamam, ben de açıyorum şimdi lol bebeğimi.
Ha, ben onu değil bebeği ben aynen.
Açıyoruz. Biraz yakıştıracağım.
Evet, annemin yanına boşluklar yapmışlar ama poşetleri koymamışlar.
Benimkinden şimdi bir şey çıkmamış.
Hayır, burasına da boş, sadece içi boş.
<laughs> Bir dakika gösterelim şimdi bunları. Şimdi aynı anda açalım. Şu üst tarafı aç istersen sen.
Evet, açayım.
Heh.
Burada elbisesi var büyük bir. Anlayamadım.
Benimki boş. Şimdi yanlarına bakalım.
Yanlarında da var bana.
Yanlarında yine benim boş.
Aa, burada ayakkabıları var, onu anladım. Burada da elbisesi. Buradaki aksesuarı. Ha, bu biberon. Biberon. Evet, şimdi içini açalım. Oy, hızlı oldu. Bebeğim fırladı.
<laughs>
Aman Allah'ım, bebek fırladı. Ha, bebek buradaymış.
Aa.
O benim aksesuarı çok büyük. Bu şapkalı bir şey. Büyük bir ihtimalle. Şapkalı bir şey.
Gösterelim İrem onu. Şöyle.
Bir dakika. Ha, bana bu çıktı bence.
Bakın.
Bakayım ben de.
Listesi bu da.
Bakayım.
Bence bana bu çıktı.
Aa evet. Çok güzel, çok tatlı.
Şapkası var. Tükürüyor.
<laughs> Çok tatlı, çok şekerler ya.
Kusuyor.
Çok minicikler, çok şekerler.
Evet, bana o çıkmış.
Ben bunu çok seviyorum. Ve İrem'e çıkan çok tatlı.
Evet, şimdi sen de aç anneciğim.
Ben de açıyorum şimdi. Benimkinden çıkan <laughs> bu yere düşen.
Aa, gözüküyor.
Benimkinden çıkan bu işte. Şu bir poşet. İnce bir poşetin içine koymuşlar. Benimkine de aynı şekilde bir buna ne diyorsunuz İrem?
Ben kapatamadım bunları. Neyse. Katalog.
Katalog koymuşlar. Lee Sister mıymış bu?
Hı hı.
Ha.
Hayır. O Little Sister değil.
Öyle yazmış.
Hayır, o Little Sister.
Ha, Lee Sister bölümü. LOL Surprise bölümü var burada. Şöyle.
Açıyorum.
Bir dakika İremciğim.
Tamam.
LOL Surprise bölümü var burada. Bir de burada da Lee Sisters bölümü var.
Little Sister.
Güzel. Şimdi bakalım bana hangisi çıkmış.
Yok, sana orada olan bir şey çıkmış.
<laughs> Ay, bana çıkanlar burada var mı? Bana çıkan.
Hayır. Bak.
Ha, bu Aslı.
Gerçeği. Sana gerçek saçlı çıkmış.
Bir dakika, bu orijinal mi?
Evet, o.
Orijinali.
Hı hı.
Ha, tamam.
Şimdi ben ayakkabılarını açacağım.
Şunları koyalım şöyle.
Evet.
Ben poşeti bir yırtayım.
Ay, çok tatlı. Aa.
Çok güzel ayakkabıları var.
Evet. Bakın. Çok oley. <laughs>
Evet, benimki de çıktı. Benimkinin bir saniye. Kafasını görüyorsunuz.
Evet. Şimdi ben.
Ay İrem, ayakkabılar çok güzel.
Bu hangisi ya?
Bayıldım.
Anlamadım.
O. O.
O mu?
Aha. O.
Evet, o. Bakın bu da elbisesi.
Elbisesi çok güzel. Benimkinin de gövdesi.
Şimdi burada biberonu var benimkinin.
Göster biberonu.
Ay, çok tatlı.
Benimkinin biberonu. Şöyle yan yana koyalım İrem.
Ha benimki bunu oynayan şeylerden.
Evet, beyzbol oyuncusu.
Bu Hı hı.
Evet. Hem de kaptanmış.
İsmi Kaptan Q.
QB, evet.
QB.
İremciğim birlikte gösterelim istersen. Yan yana koyalım. Evet.
Elbiselerini de yan yana.
Evet. Elbiselerini de koyalım. İçinde bir şey var sanki. Ha, ayakkabısıymış bu.
Ayakkabısını tek oraya koy.
Evet.
Ayakkabıları.
Ayakkabılarını da gösterelim birlikte.
Oo, çok minikler. Şöyle bir dakika gösteremedim ben. Şöyle yapayım. Pabuçlarını gösterelim. Tamam. Oldu bu da.
Şimdi ben
Şu ne İrem?
aksesuarı herhalde.
Ha, aksesuarı mı?
Bilmiyorum onu. Ben şimdi aksesuarını açtım.
Oyuncağı gibi bir şey belki.
Ha, o şapka çıktı.
Çok güzel.
Şöyle.
Çok güzel bir şapka çıktı. Bayıldım.
Bu buradan çıkmış. Şöyle takayım.
Takabilirsin. Şimdi biz bunları giydirelim.
Dur, ben daha bebeğimi açmadım.
Gerçek. Aa, bebeğini açmadım, pardon. <laughs> Bir bebek haline getirmek istiyorum. Dıdıdıt, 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 dıdıdıt.
O an.
Evet.
Aa, saçları sarıymış.
Aa, evet.
05 numarası.
Saçları sarı. Çok güzel.
Orada hiç böyle gözükmüyormuş.
Evet.
Bakın.
Çok güzel.
Evet. Çok güzel pink. Çok tatlı bir şey.
Evet.
Sporcu bu. Çok tatlı.
Evet, şimdi giydirelim biz bunları. Önce ben kafasını takayım.
Burayı babam keser.
Şöyle. Şöyle kafasını taktım. Güzel bir bebek yani. Benimki de kötü değil ki.
Hı hı.
İrem baksana. Çok tatlı.
Hı hı.
Benimki de kötü değil yani. Gayet tatlı bir bebek. Sonra ben elbisesini giydireyim bunu. Oo, çok güzelsin.
Ben de elbiselerini giydiriyorum. Benimkinden bir de sabitlemek için elbisesine şöyle bir şey çıktı.
Evet, bebeğimiz burada. Şimdi ayakkabılarını giydireceğim bebeğin. Ay. Çok tatlı ayakkabıların var.
Ben de zannediyorum ki giydirdim.
Çok tatlı ayakkabıların var senin. Şaşkın.
Giydiremiyorum. Giydirdim mi? Giydiremiyorum.
Şimdi
Heh, ben de giydirdim.
ben giydirdim bunu.
Altını da giydirdim.
Ay,
Evet, benimki böyle.
benimkinin ayakkabısı habire çıkıyor.
Ben de ayakkabılarını taktım.
Takmam lazım şu ayakkabısını bunun. Durmuyordu benimki ayakta. Biberonu. Şu ne acaba? Şunu yapmam gerekiyor.
<laughs> Ne ki?
Şunun bir alakası yok.
Evet, benimki hazır. Çok tatlı oldu.
Acaba ne işe yarıyor bunun?
Muhteşem.
Anne.
Ben buna pek anlam veremedim. Herhangi bir şey yapamadım. <laughs> Siz bir anlam verdiyseniz yorumlara yazın. Acaba şunlar nasıl yapılacak? Ne işe yarıyor? Nedir? Bu biraz deniz kabuğuna benziyor ama yani şunlar ne işe yarıyor hiç anlamadım ben.
Biberonu, Tahlenin biberonu sıkılmıyor.
Sıkılmıyor mu?
Şimdi özellik denemesi yapalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi su içireceğim bebeğime.
Evet, İrem şimdi biberona su doldurdu. Biliyorsunuz lol bebeklerin özellikleri var. Bunun da özelliği burada yazılana göre tükürüyor. Değil mi? Şimdi biz bunun bir denemesini yapacağız. Bakalım bu bebek gerçekten tükürecek mi?
Şimdi ben şapkasını <laughs> kafası çıktı.
Evet arkadaşlar, lol bebeğimize bir su içirme denemesi yapacağız. Su içireceğiz. Bakalım lol bebek tükürecek mi?
Bu arada lol bebek 05 numaralıymış.
Öyle miymiş?
Üstünde de yazıyordu alt tarafında.
Ha, evet. Kendisi sporcu olduğu için 5 numaralı bir sporcuymuş. Şimdi bakalım.
İşte bir bastım hepsini içti.
İşte mi?
Şimdi nereye tükürdü?
Şimdi kaldır böyle havaya doğru.
Ama öyle olmadı.
Bu şekilde <laughs> kaldır demek istemiştim zaten. Evet.
Tükürdü.
Tükürme denemesini de yapmış bulunuyoruz. Lol bebeğimiz tükürebiliyor. <laughs>
Hem kusmuş gibi hem de tükürmüş gibi oluyor.
Tükürebiliyor. <laughs> Tükürmüş gibi oldu.
Senin de var.
Var mı? Şöyle, o zaman güzelce kapatalım İrem.
Yani var da.
Tamam, güzelce kapatalım. Kapat. Yavaş yavaş. Kapat.
Burada pizza tabağı var.
Tamam şimdi.
Burada koltuğu var.
İçinde de özellikleri var o zaman. Bardağın içinde.
Evet. Buraya biberon koyuluyor.
Ver ben sana yardım edeyim.
Burasına.
Yardım edeyim, kapatalım.
Türüyor.
Evet İremciğim, seninki hazır.
Altına yapıyor ve
Ben de şimdi şöyle yerine yerleştireyim lol bebeğime.
tükürüyor.
Şöyle. Ay. <laughs>
Onu koyma. Onu koyarsan durmaz o.
Tamam bir dakika. Benimki <laughs> her şey dökülüyor. Ay sahte oldu bu kadar belli yani her yeri dökülüyor benim. Ayakkabıyı giydiriyorum, ayakkabı ayağımdan çıkıyor. Buraya yerleştirmeye çalışıyorum, burada durmuyor, düşüyor.
Burada da nasıl kullanıldığının listesi var.
Yani. Evet, tamam koyabildim şimdi.
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim.
Evet, söyle.
Benimki popülermiş. Şuradan.
Evet.
Süper
Onların içinden neler çıkıyormuş isimlerini oku istersen.
Piano King.
Evet, Piyano King çıkıyor.
Kaptan QB. Bizim karakter.
Evet, İrem'e çıkan tatlı. Çok
Dribbles. Dribbles yazıyor.
çok tatlısın sen.
Dribbles. Şu.
Evet.
Beach Boy. Sonra Brochier. Brochier. Sonra Mod Boy. Aşağıdaki Neon Guy. Ben bu Neon Guy'ı istiyordum en çok. <laughs> Kapak fotoğrafındakini.
Evet, kapak fotoğrafında biri var. Yani bu lol bebek vardı. Şu erkek lol bebek.
Şu. Şu.
İrem onun olmasını istiyordu. Onun çıkmasını istiyordu. Ama biliyorsunuz lol bebekleri açıyorsunuz ve şans. Hangisinin çıkacağını bilemiyorsunuz. Bize de bence sevimli bir şey çıktı.
Evet, senin bebeğin.
<laughs>
<laughs> Yani.
Benimki sürekli atlıyor. <laughs>
<laughs> Bir de yani öyle bir bebek yapmışlar ki. Yani
Ayakkabısı nerede benim?
dudaklarını, rujlarını bile yani yamuk yapmışlar aşağıda, burada.
Aşk olsun, lütfen aşağılama benim bebeğimi.
<laughs>
<laughs> Aşağılama.
Aşağılamaya çalışmıyorum.
Lütfen.
Ama öyle. <laughs>
Güzel gözleri var benim bebeğimin. Güzel saçları var.
Benim lol bebeğimin şeyi çok değişik.
Şöyle yapalım. Arkası.
Rengi. Kutusunun rengi çok değişik.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Neler hissettin İremcim açarken? Mutlu oldun mu?
Ben çok mutlu oldum, çok heyecanlandım. Yani o erkek bebeğin çıkmasını çok istiyordum ama bu çıkınca da çok mutlu oldum.
İrem zaten o lol bebek topunu aldığımızdan beri aşırı heyecanlı. Ne zaman açacağız, ne zaman açacağız, videoyu ne zaman çekeceğiz, biz bunu ne zaman açacağız diye <laughs> sürekli bir de zaten kendisi de normalde sabırsızdır yani her konuda. Böyle bir konuda iyice tamamen sabırsız lol bebek konusunda. Kesinlikle beklemek istemedi, hemen açmak istedi. Çok heyecanlanmıştı.
Evet.
<laughs> Ama çok sevimli bir şey çıktı. İnşallah iyi birisine göndereceğiz bunu çekilişimizin sonucunda. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İrem'in de söylediği gibi like atmayı unutmayın.
Yorum yazmayı.
Yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki